Evet, selam arkadaşlar. Bugün yine ot biçiyoruz. Sizlere ot biçmenin tekniklerini öğreteceğim. Tepsiyle bütün ot nasıl biçilir, tehlikeleri neler vardır ve Stihl markası 450'lik Stihl'le ot biçmeyi sizlere göstereceğim. Otlarımız gayet büyük, güzel olmuş. Fındık içi. Fındık içinde hayvanlarımıza ot biçmeye çalışıyoruz. Yeri ve zamanı biliyor. Gördüğünüz gibi otlar büyümüş. Burayı biçmeye çalışacağız. Tüm takipçilerime selam. Abone olun. Videolarımı beğenin. Selam ve saygılar diliyorum. Evet, motorumuzu çalıştıralım ve sizlere biraz motorla ilgili biraz bilgi vereyim. Evet. Şimdi motoru şöylece tutuyoruz ve tırpanı şu şekilde sallıyoruz. Ayağımıza gelmemek şartıyla şöyle uzaktan uzaktan biçiyoruz. Yakın olursa şöylece ayağımıza gelebilir. O yüzden biraz uzaktan uzaktan biçersek tırpanı güzel yine biçmiş oluruz. Ve şu tutma ayarı şöylece biraz sizin kolunuzun uzunluğu yetiştiği kadar şöyle ayarlıyorsunuz bu kulpunu geri ileri. Böylece daha elverişli tırpan biçmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi tespihiyle biçiyorum. Tehlikeden ne kadar uzak kalırsak o kadar iyidir. Şu anda şöyle ot biçmeye çalışacağım. Sizlere göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi mesafemi ayarlıyorum. Şöyle yukarı doğru biçeyim. Gördüğünüz gibi şu şekilde böyle motor yani ki ayağınıza gelmeyecek, uzak mesafede sallayacaksınız. Gördüğünüz gibi şu şekilde Uzak. Ayağımızdan uzak. Hey yavrum, kuzular, kuzu kuşlar. Mükemmel.
Evet. Biçilen yer böyle, otlar yığınak yığınak yapıyorum. Elimden gelene şöyle göstereyim. Toplaya toplaya böyle gidiyorum. Ve baş tarafa vurduk. Evet, bir saatte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıra vurmuşum. Gördüğünüz gibi bayağı çalışmışım. Evet, tüm takipçilerime selam. Şöyle fındık bahçesindeyiz. Videomu burada kapatıyorum. Çalışmaya devam.